Uzunca bir süredir aslında e, girişimciyim. Onun öncesinde kurumsal dünyada çeşitli sektörlerde çalıştım. İşte insan kaynakları alanında, yazılım geliştirme alanında, dijital pazarlama alanında, e-ticaret, dijital pazarlama alanında çalıştıktan sonra uzunca bir süredir şu anda oyun sektörünün içindeyim. Oyun sektöründe de Evodice diye bir girişimim var şu anda. Onunla ilgileniyorum aslında. Hızla büyüyen bir girişim. Evodice aslında dijital bir küp. Yani alt yüzeyinde altı tane dijital ekran var ve ekranların her birini bir mobil uygulama aracılığıyla ayrı ayrı programlayabiliyorsunuz. Bu da size şunu veriyor aslında. Küp şeklinde bir bilgisayar var elinizde ve istediğiniz gibi programlayabiliyorsunuz. Kullanacağınız alana bağlı olarak hayal gücünüzde de ne varsa işte o alanda uygulayabiliyorsunuz. Ama bunlara bir örnek vermek gerekirse mesela diyelim ki kutu oyun oyuncususunuz. Yani kutu oyun deyince bu arada Türkiye'deki oyunlar aklınıza gelmesin. Yani yurt dışında çok büyük bir sektör bu. İşte Game of Thrones'tan işte Lord of the Rings'e, işte Avatar'dan Batman'e kadar bütün oyunların kutu oyunları da var. Kutu oyunda mesela oyunun dijitalleştirilmesi için kullanabiliyorsunuz bunu. Oyun zarı olarak kullanabiliyorsunuz mesela ama çok farklı boyutlarda kullanabiliyorsunuz ve burada şuna dikkat etmek lazım. Evodice kutu oyun dünyasında ne oyuncunun alışkanlıklarını değiştiriyor ne de kutu oyun dünyasının oyun geleneğini bozuyor. Aslında sadece klasik zarların yerini alıyor ama oyun atmosferini ve oyun mekaniğini bambaşka bir noktaya getiriyor. Eğer eğitim alanında kullanıyorsanız Evodice'ı her türlü materyali hazırlamada, işte motor skill'lerin geliştirilmesinde kullanabilirsiniz. Mesela sağ sol, yukarı aşağı, kuzey güney, işte renkler, kelimeler, harfler, rakamlar, matematiksel işlemler, işte veya denge vesaire gibi her türlü alanda Evodice'ı kullanabiliyorsunuz. Onun dışında Metaverse'e giden de bir yolculuğumuz var. Evodice aslında e, dijital dünyada hem başlı başına bir oyun konsolu hem de iyi bir komponent diyebilirim. The Cube of Imagination diyoruz. Yani biz size küp şeklinde bir bilgisayar veriyoruz ama öyle bir e, cihaz ki bunu nerede isterseniz istediğiniz alana adapte edip oradaki hayal gücünüzü katlayacak şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. iki bin on altı yılından beri Social Enterprise'da çalışıyorum. Aslında orada yani ilk girişimcilik zamanlarımda dijital pazarlama ve e-ticaretle bağlantılı olan girişimlerim vardı. Doğrudan bu kanalda işte ilerliyordum. O dönemde Social Enterprise'da çalışmaya başladım. Devamında zaten uzun süreli bir ilişkimiz oldu. Arkasından Evodice geldi. Pre-seed sürecinde tabii bir yatırımımız oldu. Yine bu yatırımın anlaşılmasının ardından işte ortaklık yapısının belirlenmesi, şirket türüne karar verilmesi, arkasından vergi numaralarının alınması gibi, işte banka hesaplarının açılması gibi konularda yine Social Enterprise ile ilerledik. Şimdi de işte bunun arkasından devam eden süreçlerimiz var. Kickstarter ve sonrasından bahsedeyim sizlere birazcık. Şimdi Evodice'da aslında önümüzde çok ciddi bir süreç var. Kickstarter'la başlayıp ikinci yatırım turuyla devam eden. Dolayısıyla bu şu demek aslında. Kickstarter'la fonların elde edilmesi, işte buradaki finansal süreçler, işte elde edilen fonların işte vergilendirilmesi, Türkiye'ye aktarılması, ardından devam eden süreçte ikinci bir yatırım turu, ortaklık yapısının değiştirilmesi, bunun gibi ciddi süreçler var. Bunların hepsinde de Social Enterprise'da ilerliyor olacağız.
Şirketi kurduğunuz andan itibaren belli başlı mali sorumluluklar altına da girmiş oluyorsunuz. Ve bu sorumluluklar hassas sorumluluklar. E işte örneğin vergi beyanları gibi düşünebilirsiniz. Vergi beyanlarının zamanında ve doğru şekilde yapılması gerekiyor. Hem öncesinde hem sonrasında diyebilirim. Aslında öncesinde şirket tipine karar vermenizden başlayan ve sonrasında da işte devlete karşı olan yükümlülüklerinize devam eden bir süreç var. İlk önce sizin için doğru olan işte e, vergi avantajı sağlayan şirket neyse, hatta hangi eyaletse buradan başlayan, sonrasında da vergi beyanlarınızın olması gerektiği şekilde ve olması gereken zamanda vermeniz gerekiyor. Bu süreçlerin tümünde ben Social Enterprises'tan destek alıyorum. Yalnızca işinize odaklanmanız gerekiyor ve diğer süreçleri profesyonel kişilere bırakmanız gerekiyor. Çünkü hem uzmanlık alanınız değil hem de her şeyle siz uğraşamazsınız. Dolayısıyla ben bu noktada Amerika'daki şirket kısmını tamamen Social Enterprises'a bıraktım. Tüm süreçler bununla ilgili Social Enterprises tarafından yürütülüyor. Ben sadece işime odaklanabiliyorum. O tarafta içim ve kafam çok rahat diyebilirim. Yani zaman tasarrufu, enerji tasarrufu, aynı zamanda içinizin rahat olması çok önemli. Yani eğer bir yerde e, güvenmediğiniz bir kişiyle çalışıyorsanız, ya bu sizin şirketinizin içinde de olabilir, dışarıda danışmanlık aldığınız bir firma da olabilir. Sonuçta kafanızı meşgul ediyor. Bundan kurtulmanız lazım. Yani ben de o yüzden Social Enterprises tercih ediyorum. O kadar uzun yıllardır da çalıştığımız için. Orada o tarafta gönül rahatlığıyla o süreçler orada ilerlediği için ben yalnızca işime odaklanabiliyorum. Kartımla ilgili bir sorun yaşamıştım. Acilde para çekmem gerekiyordu. Orada Social Enterprise ile iletişime geçtim. Anında çözdüler problemimi. Direkt olarak bankadan paramı çekebildim. Onun çözülmesi benim için o anda çok kritikti, çok önemliydi. Ya biliyorsunuz zaten artık kartlarla yaşadığımız için çok fazla nakit taşımıyorsunuz. Yani yüklü bir nakite ihtiyacınız olduğu zaman biraz yüklü bir nakite gidip bankadan çekmeniz gerekiyor. Ama çekemezseniz çok da fazla alternatifiniz yok. Aynen böyle bir olay benim başıma geldi. İşte bankaya gittim. Banka prosedürlerinden kaynaklı bir problem oldu. Social Enterprise'le iletişime geçtim. Anında çözüldü ve ben de yoluma devam edebildim. Yani aslında dediğim gibi şimdi orası bambaşka bir ülke. Bambaşka bir işleyişi var. Kurumlarının bakış açıları veya işte prosedürleri bambaşka. Her şeyi zaten bilmenize imkan yok. Dolayısıyla takıldığınız noktada uzman bir kişiden, uzman bir kurumdan destek almanız gerekiyor. Bu kurum da benim için Social Enterprises.